Merhaba, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün, tarih sahnesinde önemli bir yere sahip olan Sümerler hakkında konuşacağız. Sümerler, Mezopotamya'da, günümüzde Irak'ın güney bölgesinde, Tigris ve Dicle nehirleri arasında yer alan topraklarda milattan önce dördüncü bin yılın başlarında ortaya çıkan bir antik uygarlıktır. Sümerler, dünya tarihinde bilinen en eski şehir devletlerini kurmuşlardır. Uruk, Lagaş ve Nippur gibi şehirler, kendi bağımsız yönetim sistemlerine sahipti ve tarım, ticaret, sanat ve bilimde önemli başarılar elde etti. Sümerler, dünyanın bilinen ilk yazılı dilini geliştirmişlerdir. Kil tabletler üzerine çivi yazısıyla yazılan Sümerce, tarih boyunca birçok diğer Mezopotamya uygarlığı tarafından da kullanılmıştır. Sümerler, çok tanrılı bir inanç sistemine sahipti. Enlil ve Enki gibi tanrılar, onların dini inançlarında önemli bir rol oynadı. Tapınaklar, toplumun merkeziydi ve hem dini hem de ekonomik aktiviteler bu tapınaklarda gerçekleşirdi. Sümerler, gökyüzüne yaklaşmak amacıyla yapılan devasa piramit şeklindeki tapınak yapıları olan zigguratları inşa ettiler. Bu yapılar, hem dini hem de toplumsal öneme sahipti. Sümerler, matematikte ve astronomide önemli ilerlemeler kaydettiler. altmış tabanlı sayı sistemi, günümüzde zaman ölçümlerinde kullanılan altmış saniye, altmış dakika gibi birimlere ilham kaynağı oldu. Bu kısa videoda, Sümerlerin tarih sahnesindeki önemli rolünü ve katkılarını anlatmaya çalıştım. Daha fazla detay için araştırma yapmanızı öneririm.